Evet, merhabalar. 23 Nisan gününden herkese selamlar. Bu tarafa maalesef bir çocuk alamıyoruz. Bizimki artık büyüdü, o klasmanı geçti. Şimdi konum ne? Niye bu tarafa yasladım kendimi? Buraya yeni Grandland'in görsellerini ekleyeceğim çünkü şu an aracın görsellerini siz de görebilirsiniz. 2025 model Opel Grandland. Genel tasarımına şöyle baktığınızda zaten eskisiyle çok benzeştiğini göreceksiniz. Yani genel ön vizör yapısı, ne bileyim, daha estetik bir şey bekliyordum ben. Çok fazla mevcut olan Grandland'e benziyor ama işte arka tasarım, iç tasarım gibi detaylarda zaten videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Ciddi anlamda değişiklikler var. Altyapısına baktığımızda kardeşleri 3008, 5008'de aynı temel üzerine oturuyor. Motor seçeneklerine baktığımızda yine öncelikle elektrikliler var. Yine şarj edilebilir hibrit versiyonlar olacak. 85 kilometreye kadar menzil sunacak. Bakın hep yeni modellerde özellikle şarj edilebilir hibritleri görüyoruz. Standart C SUV'larda da bu önemli bir detay. İşte pazarın nasıl evrildiği bu konuda insanların sadece elektrikli otomobili çözüm olarak görmediğinde alternatifi her zaman için PHEV'ler, yani şarj edilebilir plug-in hibrit versiyonlar. Bu araçta tabii şu anki ne de görüyoruz? Peugeot'da görüyoruz, Citroen'de görüyoruz. İşte 1-2 hibrit standart versiyonlar da olmuş olacak kaputun altında. Satış tarihiyle ilgili, ülkemizin satış tarihiyle ilgili henüz bir netlik yok. Onun için burası soru işareti olarak kalıyor. Siz aracın tasarımını nasıl buldunuz? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi ben biraz fazla geleneksel kaldığını düşünüyorum ama tabii geleneksel tasarımı sevenler için oldukça başarılı, sade bir yapı karşımıza çıkıyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.